Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Uğur. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars kutu açılımı yapacağız. Fakat bugün Squeak için yapacağız. İnşallah bize de gelir artık Squeak. Gerçekten artık istiyorum Squeak'in gelmesini çünkü karakter gelmedi. İlk başta birinci hesapta, fakat sonra ikinci hesapta açmaya başlayacağız. Yani az kutumuz var. Ama yine de çıkacağını düşünüyorum. Bu mega kutudan artık bana bir kere altı yazarsa sevinirim. Ana hesabımda bir kere bile hatırlamıyorum altı yazdığını ve yine. Hızlı başlayalım dedik. Ama mega kutu yine moralimizi bozdu. Hadi az altın ver. yetmiş beş dedi. İnanamıyorum, çıkmadı bile. Her neyse arkadaşlar, diğer hesaba geçip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, diğer hesabıma geçtim. Burada da dört kutu var. Bundan Squeak çıkacağını düşünüyorum. Yani Squeak çıkmazsa da karakter çıkacağını düşünüyorum. Hadi bir altı yaz. altı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. altı yazdı. Hadi. Hadi Squeak. Hadi. Albay Raf geldi. Raf geldi. Raf geldi. Kromatik. altıda altı. Kromatik. Kromatik. Kromatik geldi. Raf geldi. Raf geldi. Albay Raf geldi. Raf geldi. İnanamıyorum. Raf geldi. Raf geldi. Gizemli bekliyorduk. Kromatikleri tamamladık. Raf geldi. Ne oluyor bu hesaba? Bu hesaba ne oluyor? İnanılmaz bir şekilde Raf geldi. Raf geldi. Albay Raf geldi. İnanamıyorum. İnanamıyorum. Raf. Raf. İnanamıyorum. Gizemli bekliyorduk. Kromatik çıktı. Gizemli bekliyorduk. Kromatik çıktı. Gizemli bekliyordum. Kromatik çıktı. İnanamıyorum. Hala inanamıyorum. Gizemli bekliyorduk. Kromatik çıktı arkadaşlar. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet arkadaşlar, birinci hesabıma geçtim. Fakat az önce ne oldu öyle? Albay Raf geldi, Albay Raf. Raf geldi. Hala inanamıyorum. Bu arada sizlerle birlikte ee, böyle sevdiğim bir karakter olsun. Fullleyebilecek bir sürü şöyle seviye diyelim. Fullleyebilecek bir sürü karakterim var. sekiz yüz bin iki yüz elli versem. Bunu yıldız gücünü açabiliriz.
Güzel. Yavaş yavaş olacak bunlar tabii ki de. Şuradan iki yüz altın. Büyük kutu, savaş kutusu, büyük kutu, savaş kutusu. Kutu. Önceki sezonu ben nasıl yapmam ya? Şuraya bak ya. Keşke silmeseydim. Ama ne olursa olsun gençler, az önce raf çıktı. Sizlerle birlikte de bir iki el atalım. İnanamıyorum şu an. Az önce raf çıktı ya. Gizemli bekliyorduk. Tabii ki de yani yeni karakter olduğu için. Bir saniye. Gel buraya. Yeni karakter olduğu için Squeak gelse daha iyi olurdu da. Çünkü Raf zaten var bende. Yani ana hesabımda. Ama yine de yani kromatik yani boru değil. Bu videoya iyi bir like patlaması yaparsanız sevinirim. on like bekliyorum. Bu arada bir türlü on, on abone olamadık. Abone olursanız sevinirim. Hiçbiriniz abone olmuyorsunuz izleyenlerden. Yani videom abonemden az, pardon videom abonemden fazla. O yüzden abone olursanız sevinirim. Niye kimse yok ya? Ortadayım. Hadi ya. Gel. Abo var ya, ben orayı dağıtırım. Abi sen ne yapıyorsun orada? Al lan, al lan, al lan. Ya sen var ya, sen hayatımda gördüğüm en kötü insanlardan birisin. Emek hırsızları. Dört de emek hırsızı arkadaşlar. Dört, dördü. Hatta beşi. Allah şu anda az önce bana raf çıktı. Hiçbir şekilde moralimi bozamam. Keşke Leon çıksaydı. Leon yani çok iyi bir karakter bence Leon.
Crow zaten var, o yüzden Crow istemiyorum. Spike de olabilirdi. Yani bir efsanevi olsaydı iyi olurdu fakat en fazla istediğim Leon'du yani. Ben keşke ilk başlarda bu hesabı bıraksaydım çünkü gerçekten bahtsız bir hesap bu. Yani ikinci hesabımda daha çok oynasam daha çok karakter alacağına eminim. Yani şöyle düşünün. Penny'yi on üç bin kupayken çıkardım yani o derece artık. Yani Penny diyoruz, süper ender yani sonuçta. İnsanlar üç yüz kupada efsanevi çıkarıyor. Anam. Özür diliyorum arkadaşlar. İnsanlar üç yüz kupada efsanevi çıkarıyor. Biz on üç bin kupada Penny çıkarıyoruz. Bu arada keşke Supercell beni görebilse de bir şeyler söylüyor yani öyle. Bizim fikirlerimizi alsa filan böyle Brawl Talk'ta. Çünkü gerçekten artık kulüplerin işe yaramasını istiyorum ben. Kulüplere giriyorsunuz, hiçbir işe yaramıyor. Orada yani birçok yapılacak şey var. Fakat bir tane bile yapmıyor Supercell maalesef. İnşallah bir sonraki Brawl Talk'la beraber gelir. Bir sonraki Brawl Talk'ta zaten herhalde Brawl, yeni Brawl Pass sezonudur. Yani ben öyle düşünüyorum. Sen orada ölmedin, sen ölmedin. Bu var orada, El Primo. Güzel. Aha onu orada sıkıştır işte, bana niye sıkıyorsun ya? Aha öldük. Öldük, öldük, öldük. Aa, sizin var ya ben. Senin var ya ben. Allah'ım çıldıracağım ya. Herkes birbirine girmiş. Ama herkes bana. Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce dört kupa kazandım.
Gel buraya. Bu da son oyunumuz olsun arkadaşlar. Yetişmiyor. Aslında var ya, hızlı basıp yanıma gelse öldürür abi beni. <coughs> Yani aksesuarım falan var da. Oynamayı bilmeyen bir tipe benziyor o yüzden. Baksana üç yüklü yani, ne olursa olsun öldürür gibi. Çok kötü. Oy. Çok iyi, tamam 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 tamam. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bir sonraki videoya gelmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum ve bay bay.